Ankara Benim Hocam stüdyolarından herkese merhaba arkadaşlar. Öğretme kuramları videolarına devam ediyoruz. Yapılandırmacılık ve beş E modeli ne demek olduğunu gördük. Hadi şimdi gelin enlerin babası, en baba model arkadaşlar. Proje tabanlı öğretim, maarif model sistemi içerisindeki bütün programlara tak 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 dağıtılmış bir yaklaşım arkadaşlar. Proje tabanlı öğretim bizim bilmemiz gereken en temel modellerden bir tanesi. Bak buraya bir yıldız atacağım. Atamıyorum. Buraya bir yıldız atacağım. Neden? Çünkü önemli. Proje tabanlı öğretim nasıl uygulanır, ne yapılır? Maarif modelde ayrıca bir bölüm olarak da anlatılmış. Ben bir öğretim kuramı olarak anlatacağım bak ayrıntılı bir şekilde. Aynı zamanda sen bunu gidip maarif model sistemin içerisinde çalışırken Ayşegül Hoca'nın ağzından duyacaksınız bak. Ha burada projeler, ha Sabri Hoca burayı anlattı. Proje, ha Sabri Hoca burayı anlattı. Projelerle ilgili bir şeyler var, Sabri Hoca burayı anlattı diyeceksin. En etkili öğrenme arkadaşlar bak. Proje tabanlı öğretim en etkili öğrenmeyi sağlar. En etkili öğrenmeyi sağlar. En yaparak, yaşayarak öğrenmeyi sağlar. En kalıcı öğrenmeyi sağlar. Bak en kalıcı öğrenme. En transfer edilebilir öğrenmeler sağlanır. Yani bu en etkili öğretim modeli olarak kabul edilir. Proje tabanlı öğretimden bundan dolayı vazgeçilemez arkadaşlar. Vazgeçilemediği için her uygulanan, her hazırlanan yönetmelik ve programlarda da yer alan bir yaklaşım. Ha, o zaman Türkiye Yüzyılı Maarif modelinin her aşamasında karşınıza çıkacak olan bir öğretim, model, kuram olarak ne yapılıyor? Kabul ediliyor. Ya Sabri Hoca, vallahi bile öyle bir şey söyledin ki bizi şimdi çok meraklandırdın. Neden en etkili ya? Ha, bak neden en etkili? Bence önemli bir soru.
Şimdi neden en etkili kardeşim? Proje tabanlı öğretim modelinde öğrenciler bir kere hayatilik doğrultusunda çalışıyor. Öğrenci ilgi, istek ve ihtiyaçları doğrultusunda projeler belirleniyor arkadaşlar. Bak, ilgi, öğrenci, <clears throat> ilgi, istek ve ihtiyaçları doğrultusunda projeler belirlenir. Yani çocuk öyle yabancı olduğu bir proje üzerinde çalışmıyor. Gündelik hayatta karşısına çıkacak problem durumları üzerinde, problemler üzerinde çalışıyor güzel kardeşim. Ha işte bak bu adam, bak bu adam demek ki öğrencinin ilgisini çekebilecek bir yaklaşımmış. Çünkü hayatta böyle bir problem var. Depremle ilgili proje yap diyor. Seli engellemeye yönelik proje yap diyor. Elektrik tasarrufunu arttırmaya yönelik proje yap diyor. Veya yeni elektrik üretim kaynakları oluştur diyor. İşte bunların hepsi birer proje. Bak bunların hepsi birer ne? Proje arkadaşlar. Öğrencinin ilgi, istek ve ihtiyacına göre Teknofest yarışmaları düzenliyorsun. Bundan daha iyi proje yarışması olabilir mi? Teknofest yarışması değil mi arkadaşlar? Uçuyor adamlar ya. Uçaklar yapıyorlar, işte elektronik cihazlar, bilmem ne, kandaki değerleri ölçen, işte bunların hepsi birer proje olarak ne yapılıyor? Kabul ediliyor arkadaşlar. Peki proje çalışmalarında öğretmen ve öğrenci, öğrenci beraber çalışır. Bak proje çalışmalarında öğretmen ve öğrenci beraber çalışır. Nasıl yapıyor bunu? Öğretmen hadi proje konusunu verdim, bitir gitsin demiyor. Bak şimdi üniversitede mezuniyet çalışması hazırlayanlar varsa, e, tez çalışması diyeyim ben. Mezuniyet tezi hazırlayanlar varsa o bir projedir aslında. Tam proje sürecinin aşama aşama gitmesidir bu. E, proje tabanlı öğretimin aşamalarının hepsidir. E, üniversiteden mezun olalı aşağı yukarı fi tarihi oldu. Hatırladığım çok nadir anılar var ama en ayrıntılı hatırladığım bitirme çalışmam. Yani bunu elli yılda geçse unutmam arkadaşlar. Çünkü ben onun her aşamasında danışman hocamla beraber ilmek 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 ne yaptım? İşledim kardeşim. Ha, öğretmen ve öğrenci ne yapıyor? Beraber çalışıyor. Ve ortaya ne çıkartıyor? Bir ürün çıkartıyor arkadaşlar. Bak önemli bir nokta. Ben bir kitap yazdım ya.
İlk defa bir kitap yazdım üniversitede. Ha o zaman bak burada ortaya bir ne çıkıyor? Ortaya bir ürün çıkar. Kimin ürünü? Benim ürünüm arkadaşım. Bak benim ürünüm. Her gördüğün sakallıyı, her gördüğün ortaya çıkan ürünü proje tabanlı öğrenme ürünü olarak kabul etme. Neden? Bir kere bu özgün olması lazım. Sentez olması lazım. Benim ürünüm olması gerekiyor arkadaşlar. Ha demek ki bir kere burada ne var? Öznellik olması lazım. Her gördüğün ürünü proje tabanlı öğrenme modeli ürünü diye kabul etme. Bu ürün paldır küldür ortaya çıkamaz. Ha, ben akşam oturdum, bir ürün yapayım dedim. Ben bu ürünü hazırladım. Al güzel kardeşim senin ürünün bu diyemem. Bu ürün hazırlanırken bilimsel süreç becerileri kullanılır. Bilimsel süreç becerileri kullanılır. İşte proje öyle ortaya attım, bir resim yaptım, bir heykel yaptım, bilmem ne. Bilimsel bir şey ya bu. Tez yazıyorsun, antitez yazıyorsun, bunların hakkında veriyi topluyorsun, bunlarla ilgili bilgiler yapıyorsun. Ya şimdi çok fazla böyle e, girmek istemiyorum aslında. Yani bilimsel süreç basamakları var değil mi? Bak şimdi projenin uygulama basamaklarından bahsedeceğim ama bilimsel süreç basamakları var. Ne bu bilimsel süreç basamakları? Bir, problemi hissetme. İki, problemi tanımla ve sınırlandır. Üç, problem hakkında bilgi topla, literatür taraması yap. Dört, hipotez kur. Beş, hipotez hakkında veriler topla. Yani dışarı çık, gözlem yap falan. Altı, hipotezleri test et. Verilerle hipotezleri test ediyorsun. Yedi, çözüm ve öneriler. Yani yedi basamak var biliyoruz arkadaşım. Yani bunların hepsini takır takır sayarız. Burada saatlerce de anlatırız ama yani işte o süreç ne oldu bilmiyoruz. Yani şu anda soruları bir görmemiz lazım. Örnek soru yayınlanmadı biliyorsunuz. Biz burada bize yapılan resmi açıklama doğrultusunda dilimiz döndüğü kadar anlatmaya çalışıyoruz. Bir ürün olacak. Bu ürün arkadaşlar öznel olacak. Bak bu ürün öznel olacak ve bu ürün bilimsel süreç becerileri kullanılarak ortaya çıkartılması lazım. Yani ben bir tez yazdım. Bak ben bir tez yazdım. Yetiyor mu? Tez yazdım orada durdu. Yetmez. Neden yetmez biliyor musun?
Bu tezde üniversite hayatın boyunca, yani dört yıllık eğitim hayatının boyunca görmüş olduğun bütün bilgi, beceri ve donanımları bu teze yüklemen lazım arkadaşım. Ne yapacaksın o zaman? Disiplinler arası bir anlayış vardır diyoruz. Disiplinler arası bir anlayış vardır. Güzel kardeşim, önemli. Disiplinler arası anlayış. Dört yıl boyunca görmüş olduğun dersleri birbiriyle bağlaştır, birbiriyle ilişkilendir ve bunun hepsinin harmanlanmasıyla ortaya bir ürün çıkar. Sana ait olan bir ürün olsun ve sen bunu bilimsel süreç becerileriyle gerçekleştir. İşte buna proje tabanlı öğretim deniyor. Bitti mi? Hayır. Tez savunması yapmadan mezun olamazsın. Bir de bu çıktı karşımıza. Ortaya çıkardığın ürün bana ait. Ben yaptım. Disiplinler arası anlayışım var. Her şeyim çok güzel geçti. Ama bir de bunun neyini yapman lazım? Tanıtımını yapman lazım. Tez savunması yapman lazım. Sen Teknofest'te bir proje geliştiriyorsun, yapıyorsun, bilmem ne ediyorsun, kabul ediliyor, bilmem ne oluyor. Hadi bakalım, işin bir de ne tarafı kaldı? Festivallere gideceksin, değil mi? Teknofest festivallerine gideceksin. Standını kuracaksın, oradaki projeni göstereceksin, projenin başında duracaksın. Gelen misafirlere sen ne yaptığını anlatacaksın. İşte bu senin projen oluyor arkadaşlar. Anlatma, ben yaptım orada duruyor. Ne işe yaradı ya? Niye yaptın abi sen onu? Ha o zaman arkadaşlar bir de ne olacak? Son olarak şunu da söyleyeyim burada. Ortaya çıkartılan ürün tanıtılmalıdır. Biz buraya ne diyoruz? Sunum yapılmalıdır. Değil mi? Tez savunması yapılması lazım. Zaten eskiden Ö Y T hep şöyle şekilleniyordu ya. Bir ürün var, ürün ortaya çıktı, disiplinler arası anlayış var. Bir de bu ürün tanıtılıyorsa tak yapıştır. Proje tabanlı öğretim anlayışı. Gene söylüyorum, eyvallah kabul ediyorum. Aynı şey geçerlidir. Üç madde gördüğün anda öznel bir ürün var, disiplinler arası bir anlayışla hazırlanmış ve bunun bir sunumla destekleniyorsa, tanıtımla destekleniyorsa tak yapıştır gitsin kardeşim. İşte buna proje tabanlı öğretim modeli deniyor. Peki gel, öğrenci bu ürünü nasıl ortaya çıkartacak? Yani projenin süreç basamakları neler?
Proje süreç basamakları, bunlardan biraz bahsedeyim, tamam mı? Proje bir kere proje konuları belirlenir ve öğrenci bir tane seçer. Abi bak bu önemli bir bilgi ya. Proje konuları belirlenir ve öğrenci bir tanesini seçer. Yani öğrenci istediği projeyi yapamaz. Öğrenci istediği projeyi, öğrenci vallahi bak mesela materyal geliştirme derslerini düşün üniversitedeki. O da bir proje tabanlı öğretime benzer. Çünkü bir ürün, materyal geliştiriyorsun. Sonra geliyorsun bunun sunumunu yapıyorsun. Sana öğretmen bir liste veriyor. Sen o liste içerisinden bir tanesini seçip materyal hazırlıyorsun. Kafana göre materyal hazırlıyor musun? Yok, öyle bir şey yok arkadaşlar. Kafana göre materyal hazırlama diye bir şey söz konusu bile olamaz. Bundan dolayı ne var? Bundan dolayı ne ortaya çıkacak arkadaşlar? Sana bir liste verilecek, proje konusu listesi. Sen o proje konusu listesi içerisinden bir tane seçeceksin. Öğrenciye bırakırsan, aha da benim projem. Bak askıyla gelir, tamam mı? Eline bir tel askı gelir böyle. Utanmadan böyle aylak aylak gelir sınıfa. Projen nerede? Aha benim materyalim bu der. Bir de dilbaz bir adamsa öyle bir bağlar ki aklın şaşar abi. Ondan dolayı sen önce bir genel çerçeveyi çiz. Aynı eğitim programı gibi, talim terbiye kurulu gibi genel çerçeveyi bir çiz. Öğrenci onun içerisinde ilgi, istek, ihtiyacına göre ne yapsın? Oynasın güzel kardeşim. Daha sonra ne yapacaksın? Proje planı hazırlayacaksın ya. Proje ne zaman yapılacak, ne zaman başlayacak, ne zaman bitecek, ne zaman bilmem ne olacak, şunu duymuşsun, ara görüşmeler olacak. Çünkü proje tabanlı öğretim öyle bir haftada olacak bir ders değil. Sınavda bunun sorusu bile çıktı arkadaşlar. Öğrencilerine proje konusunu veriyor, haftaya teslim edin diyor. Haftaya öğrencilerin birçoğunun projeyi teslim edemediğini gözlemleyen öğretmen aşağıdakilerden hangisini göz ardı etmiştir dedi. Zamanı göz ardı etmiş abi. Öyle bir gecede proje olacak bir şey değil. Öyle bir gecede olacak bir etkinlikten bahsetmiyoruz. Proje tabanlı öğretim en fazla zaman alan modeldir. En fazla zaman alır. Hocam kaç gün zamana ihtiyacım var? Ne bileyim abi ben. O senin projenin özgünlüğüne, derinliğine, yapacağın işe göre değişiyor tabii ki ama geniş zaman alması lazım. on üç on dört günlük süreyi bir iki tane soruda kabul etti arkadaşlar. Yani iki haftalık süreyi bir iki tane soruda ne yapıyor? Kabul ediyor. Onu da söylemek lazım. Bir projenin planı hazırlayacaksın. Ondan sonra ne yapacaksın? Projeyi uygulayacaksın.
Proje uygulanır. Şimdi bak, proje uygulama sürecinde ne yapman lazım? Bireysel veya grupla çalışılabilir. Bak bunu yazıyorum. Bireysel veya grupla çalışılabilir. Türkiye Yüzyılı Maarif modelinde daha çok nasıl çalışın demiş biliyor musun? Grupla çalışın demiş. Grupla çalışın. Grupla öğrenmeyi gerçekleştirin. İşbirlikli ortamlarda yapın demiş. Bak, işbirlikli ortamlarda bunu gerçekleştirin diyor. Zaten iki tane modelin üstüne çok gitmiş, haberiniz olsun. Bunlardan birincisi proje tabanlı öğretim, ikincisi işbirliği, grup çalışmaları, küçük grup uygulamaları. Bunlar üzerinde çok fazla duran bir modelle karşı karşıyayız arkadaşlar. Ha, proje uygulanır, bireysel veya grupla yapılır. Proje ortaya çıktı artık. Elimizde bir şey var. Bitti mi? Ha. Elimde ne var? Bir ürün var bak. Bitti mi? Hayır. Ne olması lazım? Bir sunum olması lazım. Ha, o zaman arkadaşlar bak. Sunum planı hazırlanır. Ve sen bunu öğretmenine verirsin. Bir ders planı hazırlarsın. Hocam kırk dakikada ben projemi tanımlayacağım dersin. Ve sen bunu öğretmene ne yaparsın? Teslim edersin. Öğretmen de o plan doğrultusunda projeye bakar. Ve sen ne yapacaksın? Sunum yapılır. Sunum yapılır. Abi bak iyi dinle. Ya bizde <laughs> öyle şeyler oluyor ki. <laughs> Yani bunlar üniversite hayatımızdan aklımıza geliyor. Mesela beş kişilik bir proje grubu düşünün. altı kişilik bir proje grubu düşünün. altı kişilik proje grubunun içerisinde bir tanesi diyor ki, kardeşim diyor, ben diyor sunumum çok iyi diyor. Ben sadece sunum yaparım diyor. Ben sunum yapar geçerim diyor. Tamam, bana karışmayın diyor. Bir tanesi bunu söylüyor. Tamam, o oraya ayrıldı. Öbürü diyor ki kardeşim diyor, benim diyor materyalim çok iyi. Materyali ben hazırlayayım diyor. Tamam, o oraya ayrıldı. İşte dört beş kişi böyle görevleri aldı. Bir tanesi de böyle şey, slide'da anlatıyoruz ya. Senin görevini slide değiştiricisiyim hocam ben. Ne de oğlum, böyle bir görev mi olur ya? Slide değiştiricisi diye bir görev mi var? Şuradaki yapılan gruptaki herkes sunumda aktif olarak rol alacak. Kimisi projede kullanılan materyalleri anlatacak. Kimisi projenin amacını anlatacak. Kimisi problemin nasıl çözüldüğünü anlatacak. Yani sunum yapılır derken sunumda herkes görev alacak.
Herkes görev almalı arkadaşlar. Öğrencilerden bir tanesi oturup da slaytın başında arkadaşım ben sadece slide yöneticisiyim, ben slide geçişçisiyim diye bir şey söz konusu değil. Ve sonra da ne oluyor? Değerlendirme. Değerlendirmesi en zor model kardeşim. Çünkü zamana yayılıyor ya bu. Yani bazı projeler mesela bitirme tezleri bir yıl, bir buçuk yıl süren üniversiteler var. Bazen mesela resim bölümünde bitirme projesini sen iki yıl boyunca yapıyorsun ve sergiye götürüyorsun. Bir yıl, bir buçuk yıl sürebiliyor arkadaşlar. İşte zamana çok yayıldığı için ne oluyor? Sen burada değerlendirmesi en zor ve yoğun olarak neyi kullanıyorsun? Performans değerlendirme kullanıyorsun. Performans değerlendirme. Ha işte tam proje dediğimiz şey bu. Süreç başından süreç sonuna kadar adım adım öğrencilerin takip edildiği, ha proje konusunu aldı, hadi hoca gidiyorum ben görüşürüz deyip de iki ay sonra benim projem bu desen de kabul etmez. Ara görüşmelerin yapıldığı, arata birinci taslak teslimi, ikinci taslak teslimlerinin yapılmış olduğu bir süreçten ne yapıyoruz? Bahsediyoruz. İşte proje bu. Gündelik hayatta bir takım problemler var. Ve ben bu problemleri çözmekle yükümlüyüm. Ve bunu çözmek için ne ortaya çıkaracağım? Bir ürün ortaya çıkartacağım. Disiplinler arası anlayış ve bilimsel süreci kullanacağım. Ondan sonra da ortaya çıkarmış olduğum ürünü tanıtacağım ve sunacağım arkadaşlar. İşte proje bu anlama geliyor. Benden size bir bonus gelsin mi? Bonus. Bak çok kısa bir bonus vereceğim. Tamam, bu bonusu unutmayın. Eğer ki böyle tam baba baba işte enlerin babası, ürünler, disiplin arası ilişkiler bilmem nelerle ortaya çıkar, bir ürün ortaya çıkar ve sunum yapılırsa proje tabanlı öğretim. Maarif model sistemi içerisinde bizim öğrencilere bak şöyle bir size çok kısa bir bonusla videoyu bitireceğim. Aslında bizim gündelik hayat problemlerimiz var değil mi? Bak gündelik hayatta bir takım problemler var. Biz bu problemleri çözmeye çalışıyoruz. Bak biz bu problemleri çözmeye çalışıyoruz. Hocam ben bunları nasıl çözerim? Sınıfta bunlar nasıl çözülür dersen, bunlar ya örnek olay yöntemiyle çözülür ya da problem çözme yöntemiyle çözülür. Şimdi ben bunu niye buraya entegre ediyorum? Çünkü bunlar proje tabanlı öğretimin altında olan küçük küçük böyle yemcikler. Artık yemleyeceğiz burada, tamam mı? Artık burada böyle yemleyeceğiz. Ha, bir gündelik hayat problemine üst düzey bilimsel bir bakış açısıyla bak ürün ortaya çıkartıp bu problem bu ürünle çözülür ve bunun sunumu yapılır, disiplinler arası anlayışla kurgulanırsa o zaman proje tabanlı öğretim. Ama bak ama bir problem sınıfa getirilir. Bak sınıfa getirilir. Küçük grup tartışmalarıyla çözüm aranır. Derse örnek olay çalışması yapılıyordur güzel kardeşim. Öğretmen gündelik hayattan bir problem durumunu sınıfa getirdi. Bir gazete, video, makale, mektup yardımıyla sınıfa getirdi ve sınıf içerisinde küçük grup tartışmalarıyla probleme bir çözüm ararsa, problemi yeniden tasarlarsa, problemi yeniden düzenlerse örnek olay çalışması olur. Yani problem sınıfa geliyor, buluş yoluyla öğretim gibi sınıf içi etkinliğiyle çözülmeye çalışılıyorsa örnek olay. Ama öğrenciler problemin kaynağına gidip, bak öğrenciler problemin kaynağına gidip, merkezine gidip bilimsel süreç basamaklarını kullanarak problemi çözer. Ha, demek ki biz problem çözme yönteminde sınıf dışına çıkıp bilimsel süreç basamaklarının yedi tanesini kullanıyoruz. Problemi hisset, problemi tanımla sınırla, problem hakkında bilgi topla, hipotezleri kur, hipotezler hakkında veriyi topla, hipotezleri test et, çözüm ve öneriler. yedi basamağı kullanarak problemi çözersem o zaman bu yönteme de ne deniyor? Problem çözme yöntemi deniyor. Proje tabanlı öğretimin yan bonusları olsun bunlarda, tamam mı? Bunlar benim için önemli çünkü alt başlıklarda ne yapılacak? Kullanılacak güzel kardeşim. İşte proje tabanlı öğretim modeli bu. Maarif model sistemi içerisinde özel başlıkla anlatıldı. Dilimiz döndüğü kadar en ince ayrıntısına kadar sizlere öğretmeye çalıştım. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar diliyorum arkadaşım.